Anne Noodle yarışması yapıyoruz. Başlayın arkadaşlar.
Ye.
Değil mi? Sıcak mı?
Soğumuştur belki. Ye sen de.
Hayır, sıcak.
Bir yaklaş yaklaş.
Üfleyerek ye.
Oldu mu? Nasıl? Hmm.
Beğendin mi?
Ye, kazanıyor. Devrim kazanıyor. Devrim kazanıyor.
Hmm.
Biz de makasla keselim mi anneciğim?
Evet.
Tamam. Sen bir daha çatalını al.
Biraz çıkarım abim. Es Esma da mı birlikte yapacağız?
Evet hadi ye bakalım, ben de makasla keseyim. Yaklaş, kendine yaklaştır. Ama böyle dolaman lazım. Dola.
Ağzına koy şimdi.
Tut şimdi. Ağzına koy.
Hadi annen de kessin.
Yaklaş, ağzına koy. Ben de kestim. Kestim. Şimdi ye bakalım. Çok güzel oldu. Bravo. Ye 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 ye. Onların hepsini ye. Ee, nasıl, beğendin mi tadını?
Hı?
Tadını beğendin mi? Hadi bize bir şeyler söyle. Lezzetli mi peki?
Evet.
Çok mu lezzetli? Teyzene bir teşekkür et. Eline sağlık de.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek, afiyet olsun.
Bilmiyorum.
Şöyle döndür. Döndür şöyle. Ağzına yaklaştır. Keselim. Oğlum. Şimdi ye bakalım.
Devrim, tadını beğendin mi? Hadi bir görüşürüz yap. Kanalıma abone olun da.
Onlar da yesinler mi? Arkadaşların da alsınlar mı Noodle?
Evet.
Çok güzel mi?
Evet.
Ne de? Peki arkadaşlarına söyle.
Arkadaşlar sizden adlarım çok güzel.